Hadi çocuklar içeri geçelim. Hadi, hadi bakalım. Dişlerimizi kimler fırçalıyor bir görelim. Çocuklar görelim. Velilerimizden de görelim. Bakalım kim söylemek ister? Merve, sence ne kadar su kullanıyoruz? Gerçek işte öyle değil. İstatistikler bunu böyle göstermiyor. Suyumuzu boş akıyormuş.
Projemizin amacı çocuklarımızı, velilerimizi su konusunda, su tasarrufu konusunda, sıfır atık konusunda bilinçlendirmek, bilgilendirmek. eTwinning projesi sayesinde bunu farklı ülkelerden, farklı öğretmen ve öğrencilerle işbirliği şeklinde yürütmek istiyoruz.
Atık yağın bir litresi bir milyon metreküpten daha fazla su kirletiyor.
Bu e, projenin çıkış noktası Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün e, geçen hafta yaptığı e, eTwinning çalıştayıyla başladı. Bu proje kapsamında e, Türkiye ve kardeş ülke Azerbaycan arasında on iki farklı okuldan on beş on iki farklı okuldan on beş farklı öğretmenin katılımıyla projemiz başladı.
Hiç şaşırmadınız. yirmi litre. bir litre ile yirmi litre arasında çok ciddi bir fark var değil mi?
Projenin amacı suda sıfır kayıp ve sıfır atık. Buna vurgu yapmak. Bu kapsamda eTwinning'le bunu uluslararası arenaya taşımak istiyoruz. Şimdilik Azerbaycan'la ortak başladık. Bunu diğer ülkelere de yaymak istiyoruz. Bu süreç sadece okulla sınırlı değil. Öğrencilerimiz, velilerimizi de sürece dahil ederek amacımız daha önce yürütülmekte olan sıfır atık projesini de destekleyerek bunu ülke geneline, hatta dünya geneline yaymak istiyoruz.
Seni de tebrik ediyorum. Çocuklar, siz projemizin sonunda en çok atık pili getiren öğrencimizi ödüllendireceğiz.
Ben ev hanımıyım. Dört çocuk annesiyim. Dört tane kızım var. Ee, şeydir, eşimle birlikte çiftçilik yapıyoruz. Ee, eskiden ise e, böyle vahşi sulama vardı. E, kürekle sulardık. Şimdi ise damlama sistemleri ve fiske sistemleriyle kontrollü bir şekilde tarlalarımız suluyor. Ama eskiden vahşi sulama yaptığımızda bu verimi alamıyorduk. Şimdi ise damlama ve fiske sulama hem verimi hem bizler için çok iyidir.
Kimler pil getirdi atık pil?
Harikasınız. Hemen hemen herkes getirmiş. Hadi getirin atık pillerinizi. Bakalım kimler ne kadar getirmiş.
Projeye öğretmenlerle, çocuklarımızla girdik içine. İnşallah başarıyla geçeceğiz. Çamaşırlarımızı her gün, hemen hemen her gün yıka, makine çalışıyor. Ama şimdi toplu bir şekilde haftada bir kere yıkıyoruz. Ayrıca şu atık yağlarımızı sürekli lavaboya döküyorduk. Ama bize ne kadar zarar verdiğini bilmiyorduk. Öğrendikten sonra şimdi atık yağlarımızı topluyoruz.
Altından daha değerli su ve yakın zamanda su savaşları olması bekleniyor. Tabii bu arzu etmediğimiz bir mevzu.
Su hayatımızdan vazgeçilmez bir şeydir. Su olmayınca hayat durur. Çocuklarımız için olsun, tarım bölgeleri için olsun, hayvanlarımız için olsun. Yani herkes için su olmayınca hayat duruyor. Tüm annelere buradan sesleniyorum. Lütfen suyunuzu kontrollü şekilde kullanın. Bu hem sizin için hem çocuklarınız için hem dünya için faydalıdır.
Ver bakalım Merve. Nereden getirdin bunları?
Saatlerden getirdim.
Evet, saatin bitmiş bile. Tebrik ediyorum. Başka?
Bu proje bizim için hayat oldu. Sularımızın düzgün kullanmamızı öğretti. Biz çiftçilik yapıyoruz. Hayvanlarımız var. Bu su bizim ve hayvanlarımız için çok önemli. Ailemizin, anne ve babalarımızın kızartma yapınca lavaboya dökmemesini önlemeyi öğretti bize. Resimler yapıyoruz. Resimlerimizi herkese gösteriyoruz. Resimlerimizin üstüne anlamlı sözler yazıyoruz.
Ben de bunları toplayacağım. Sene sonunda götürüp atık pil merkezine teslim edeceğim.